Online flört uygulamalarını kullanıyorsanız muhtemelen şunu hissetmişsinizdir. Verdiğiniz kararlar aslında görünmez bir kodun insafına kalmış gibi. Şimdi bu bölümde gelin hep birlikte aşk hayatımızı şekillendiren o gizemli algoritmanın sır perdelerini aralayalım. Saatlerce profilleri kaydırıp duruyorsunuz ama sanki sesiniz dijital bir boşlukta kayboluyor gibi, değil mi? Eğer bu hissi daha önce yaşadıysanız emin olun kesinlikle yalnız değilsiniz. O zaman şimdi gelin birer dijital dedektif olalım. Ekranın arkasında neler döndüğünü, o gizli kuralların ne olduğunu ortaya çıkarmak için bir yolculuğa çıkalım. Soruşturmamızın ilk ve en meşhur şüphelisiyle başlayalım. O efsanevi arzu edilebilirlik skoru. Yıllarca neye inandık biliyor musunuz? Tıpkı bir satranç sıralaması gibi bu uygulamaların her birimize gizli bir çekicilik puanı verdiğini ve bu puanın kimleri görebileceğimizi, kimlerin bizi görebileceğini belirleyen o gizemli kader çizgisi olduğuna inandık. Ama gelin görün ki şirketler kendileri çıkıp diyor ki yok artık, o iş eskide kaldı. Peki, madem olay basit bir skor değil, o zaman ne? Cevap aslında çok basit, hatta çocukluğumuzdan bildiğimiz bir oyunda gizli. Bu basit oyun neden tek bir skorun en başından beri başarısız olmaya mahkum olduğunu bize çok güzel anlatıyor. Pekala, dalalım bakalım. Hepimizin bildiği gibi taş makası ezer. Bunda bir şüphe yok. Gayet net. E, makas da kağıdı keser. Buraya kadar her şey yolunda, değil mi? Sanki böyle bir güç sıralaması var gibi duruyor. Ama işte tam bu noktada işler sarpa sarıyor. Çünkü kağıt da taşı sarıyor ve onu yeniyor. Döngü tamamlandı. Ee, peki şimdi kim en güçlü? Cevap basit, kimse. Çünkü en iyi diye bir şey yok. Güç tamamen kime karşı oynadığınıza bağlı. İşte flört algoritmalarının temelindeki çıkmaz da tam olarak bu. İşte bu duruma, yani A'nın B'yi, B'nin C'yi yendiği ama C'nin de dönüp A'yı yendiği bu döngüsel ilişkiye geçişsizlik diyoruz. Ve inanın insan çekiciliği tam da böyle işliyor. Doğrusal bir merdiven gibi değil, bir döngü gibi. Zaten akademik araştırmalar da tam olarak bunu söylüyor. Diyorlar ki eğer skorlar kimin kimle eşleştiğine göre sürekli değişiyorsa o skorun tek başına bir anlamı kalmaz. Yani insanları birden ona kadar sıralayabileceğimiz basit bir çekicilik merdiveni fikri temelden yanlış. Peki madem basit bir puanlama sistemi yok, o zaman uygulamalar bize ne yaptıklarını söylüyor? Ve daha da önemlisi, kağıt üzerindeki bu resmi kurallarla biz kullanıcıların yaşadığı o sinir bozucu gerçeklik arasında nasıl bir uçurum var? Bakın, bir tarafta şirketlerin resmi hikayesi var. Aktif olun, güzel fotoğraflar koyun, yeter diyorlar. Ama diğer tarafta kullanıcıların yaşadığı bir kabus var. Shadow ban, yani gölge yasak.
Peki nedir bu gölge yasak? Şöyle düşünün, bir sabah uyanıyorsunuz ve musluk aniden kesiliyor. Düne kadar gelen eşleşmeler, beğeniler, mesajlar hepsi bıçak gibi kesilmiş. İşte Shadowban bu. Profiliniz size hiçbir bildirim gelmeden bir anda görünmez oluyor. Adeta dijital bir hayalete dönüşüyorsunuz. Uygulamalar bunu pek kabul etmese de genel kanı bunun kuralları ihlal eden hesapları sessizce sistemden dışlamak için kullanıldığı yönünde. Ama bazen olan masum kullanıcılara oluyor. İşte bu durum, yani algoritmanın gizemli kuralları ve kullanıcıların çaresizliği tam bir algoritmik silahlanma yarışını başlattı. Kullanıcılar artık geri adım atmıyor, karşı saldırıya geçiyor. Ve bu savaşın en nükleer seçeneği ne biliyor musunuz? Hard reset. Yani tam sıfırlama. Bu sadece hesabı silip yeniden açmak değil. Bu adeta dijital bir tanık koruma programına girmek gibi. Yeni telefon numarası, yeni e-posta, yepyeni fotoğraflar. Amaç ne? Algoritmanın sizi tamamen unutmasını sağlamak ve temiz bir sayfa açmak. Ama savaşın cephesi genişliyor. Şimdi kullanıcılar yepyeni bir silah keşfetti, yapay zeka. Öyle hizmetler ortaya çıktı ki, yapay zeka ile optimize edilmiş fotoğrafların eşleşme oranınızı yüzde yetmiş altıya kadar arttırabileceğini iddia ediyorlar. İnanılmaz bir rakam. Peki bu yapay zeka ne yapıyor? Sizin fotoğraflarınızı alıyor, en ideal ışığı, en doğru açıyı hesaplayıp adeta stüdyodan çıkmış gibi yeni versiyonlarını yaratıyor. Hatta biyografinizi bile algoritmanın seveceği anahtar kelimelerle yeniden yazıyor. Amaç belli. Hem insanların hem de algoritmanın gözünü kamaştıran mükemmel profili yaratmak. Peki ya siz, gerçek siz, bu mükemmel profilin neresinde kalıyorsunuz? İşte tüm bu soruşturmanın, bu deşifre etme çabasının sonunda gelip dayandığımız en temel soru şu. Bakın, anlaşılması gereken en önemli şey şu. Karşınızda yenmeniz gereken tek bir patron yok. Bu bir oyunun sonundaki canavar değil. Bu sürekli olarak sizden, benden, uygulamayı kullanan herkesten öğrenen, kendini sürekli güncelleyen, karmaşık ve evet, zaman zaman kusurlu bir geri bildirim döngüsü. Bu da bizi en temel soruyla baş başa bırakıyor. Bu yüksek teknolojili aşk oyununda asıl amaç ne olmalı? Oyunu kurallarına göre oynayıp algoritmayı alt etmek mi, yoksa tüm bu gürültünün içinde sizi siz olduğunuz için beğenecek o tek kişiyi bulmak mı? Gerçek zafer hangisi?